Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin de çok beğeneceği harika bir şerbetli tatlı hazırlıyoruz. Video başlamadan önce videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İlk olarak şerbeti için 2 su bardağı toz şeker ve aynı bardakla 2,5 su bardağı suyumu alıyorum. Karıştırıyorum ve içerisine çeyrek limonun suyunu ekliyorum. Ocağın üzerinde orta ateşte ortalama 7 dakika kaynatıyorum ve daha sonra şerbetimizi soğumaya alıyoruz. Farklı şekliyle herkes bu tatlının bağımlısı olacak arkadaşlar. İçerisinde bulunan tahin ve cevizle harika oluyor. Şerbetim kaynadı ve soğumaya bırakıyorum. Yoğurma kabı içerisine 100 gram oda ısısında tereyağı, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı irmik, ince çekilmiş 1 çay bardağı cevizimi alıyorum. Daha sonra yarım çay bardağı tahin ekliyorum. Eğer seviyorsanız daha fazla da ekleyebilirsiniz. Ardından içerisine bir pakette kabartma tozu ekleyeceğiz arkadaşlar. Vanilya kullanmıyoruz bu tarifte. İsteğe bağlı, eğer kokusunu seviyorsanız ekleyebilirsiniz de. İlk olarak bu malzemeleri iyi bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 2 su bardağı un ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Fazla kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. 1,5 ila 2 su bardağı un yeterli olacaktır. Buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka yazmayı unutmayın. Video hakkında görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Tarifimi beğendiyseniz de sevdiklerinize paylaşarak onları da izlemesini sağlayabilirsiniz. Hamuru iyi bir şekilde toparlıyorum arkadaşlar. Sizlere kıvamında göstereceğim. 1,5 su bardağından sonra unu mutlaka kontrol ekleyin. Un kalitesine göre kıvam değişiyor. Şekli için yumurta büyüklüğünde parça kopartıyorum ve elimle yuvarlıyorum. Daha sonra hafif bastırarak bıçak yardımıyla üzerine bu şekilleri veriyorum. Çok belli bir şekilde değil arkadaşlar. Gelişi güzel bıçağın keskin şeklini veriyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlayarak fırın tepsime yerleştiriyorum. Ben büyük borcam kullandım ve yağlamanıza gerek yok. Gelişi güzel bu şekilde bıçağı vurmanız yeterli arkadaşlar. Geri kalan hamuru da hızlı bir şekilde tamamlıyorum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında üzeri pembeleşene kadar pişirmeye gönderiyoruz. Tatlım fırından çıktı. Üzeri ve altı çok güzel bir şekilde kızardı. 5 dakika kadar dinlendiriyorum ve şerbetin tamamını üzerine döküyorum. Şerbeti ilave ettikten sonra da en az 1 saat kadar dinlendirin ki iyi bir şekilde şerbetini çeksin. Herkesin çok beğendiği harika bir şerbet tatlı oluyor arkadaşlar. İçinde bulunan ceviz ve tahin oldukça yakışıyor.
Sunumu oldukça şık, harika olan bu tatlıyı mutlaka siz de deneyin. Kıyır kıyır oldukça lezzetli bir tatlı oluyor. Sizlere dokusunu yakından göstermek istiyorum. Kıyır kıyır oldukça lezzetli bir tatlı. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.